Herkese hayırlı işler diliyorum. İmalatını yapmış olduğum bir makinenin sizlerle videosunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz makine 0.30'dan 2 milime kadar yay sarabilen bir makinedir. Arkadaşlar bu makinelerde, bu yapmış olduğum makinede dişli değiştirme özelliği yoktur. Bazı otomatik makinelerde, Vasios gibi markalarda mesela dişli değiştirme özelliği vardır. Bu da bir yaycıyı epeyce bir yormaktadır. Bir yayı ayarlaması 200 saate de bulabiliyor. Bizim bu makinede ise şu görmüş olduğunuz dokunmatik ekrandan yay boyunu ayarlıyorsunuz. Aynı zamanda makineyi şu görmüş olduğunuz oklarla hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ekrana istenilen sayıyı yazıyorsunuz. Kaç tane yapacaksınız? 20.000 tane. 20.000 taneyi buraya yazıyorsunuz. Makineyi 20.000 taneyi yaptıktan sonra şu sarı gözüken kısımda da yaptığı adeti gösteriyor. Makine 20.000 tane yayı bitirdiği zaman kendisi stop ediyor ve elektriği tamamen kesiyor. Makineyi elle de ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim size. Buraya bastığım zaman elle yay sarmaya başlıyor. Bakın şimdi yavaş yavaş yapıyorum. Bu da yay ayarlarken bize kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda şu gördüğünüz kamların bölümünü de elle hareket ettirebiliyoruz. Şurada da kamlarımız var. Buradan bu şekilde hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Şu da otomatik çalıştırma kısmı. Otomatiğe basıyorsunuz ve makine otomatik çalışmaya başlıyor. Sarıp kesiyor yayları. Bizim kızak sistemimiz bu makinede diğerlerinden farklı. İki kızağı aynı anda senkronize edebiliyoruz. Şu vidayla da çap ayarını sağlıyoruz. Aynı zamanda buraya konik aparatı takılaraktan konik yayları yapabiliyoruz. Benim makinelerimde bu üst ve alt kızak sağa ve sola kayabilmektedir. Bu da bir CNC kullanımı rahatlığı sağlıyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Benim yerim Konya'da. İsmim Abdullah Korkmaz. Bütün meslektaşlarıma hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin.